Geliyorum oraya. Uy.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, bugün mükemmel ötesi bir içerikle karşınızdayım. Eski haritada oynuyoruz agalar. Tapınak Fedaisi Lee King çektim. Aynı eski sezonlarda olduğu gibi haritanın bu halindeki sezonlarda Tapınak Fedaisi Lee King'i gördüğün an kaçacaksın aga. Öyle şimdinin Muay Thai'siydi. İnse minse bu adamlar atardı. Minimap'imizde eski gördüğünüz gibi karşımızda V Jungle var. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir oyun olması dileğiyle. Umarım bu içeriği de
Allah.
Umarım bu içeriği de beğenmişsinizdir. Eğer bu içeriğimi beğendiyseniz bir adet like atıp videoya devam ederseniz başka insanların da görmesine yardımcı oluruz. Kanalımız büyümeye daha hızlı gider diyerek Blue'yu alarak başlayalım. Red alıp olmazsa tapa çıkalım direkt de. Vay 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 vay.
Vay vay vay.
Keşke moblar ne eski görünümüne dönmedi acaba? Kulelerle moblar eski görünümüne dönmemiş. Minyonlar falan döndü de. Bak minyonlara bakın. Eski minyonlar, eski skill atışları. Grafikler very high'da diye mi böyle oluyor acaba? Biraz şey gibi sanki. Moblar falan siyah gözüküyor karakterden ama sıkıntı yok. Kes amcaoğlu bunu. Çok güzel be. Şurada base'i bir koyalım. Bakın şimdi eski Tiamat görünümü. Bak. Gördün mü? Sizin için her şeyi eski görünümü olabilsin diye ayarladım. Bitiş ekranımız bile eski görünümünde. Flash'ımızdan olduk. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Adam üstüne koşsa V'yi keseceğiz. Ben beş levelim kanka. Sadece üstüne koşsa gene keseceğiz adamı. Benim Blue'ya çökmüşler herhalde, aynen. Benim Blue'ya çökmüş. Böyle bir şey olacağı belliydi zaten de. Boş yere ulti attık. Ulti atmasam olacaktı bir de. Mid yok çünkü oyunumuzda. Mid lane diye bir lane yok. Hala beş level adam, öteki yedi level. Farm'a bile yaklaşamıyor. Şunu shutdown'unu alırsam ben bu şekilde göreve dönebilirim. Ölmeyeyim artık kanka ya. Sürekli ölüp durmayalım yani. Şurayı da push'tan ben de X P'sinden faydalanayım. Şuna bir ulti atsa kesemiyoruz mu?
At enlerine ultini aynen. Çok güzel be. Gider ayak bir de ignite attı bana. Şimdi V daha bota doğru gider diyeceğim. Midi bulmuş. Şuraya gelecek indindeki. Amına soktuğum seni. Sen öteberleri öyle çalığması değil o. Dive dive dive. Ne yapıyor bunlar? Bunlara dive. Bunlara dive. Duble kill. Ölmedik bir de. Bizim adam ölürse ölsün, çok da umurumda değil. Kulübene vuracak. Güzel. Bir tane plate gömelim şuradan. L B geliyor, L B geliyor. Abi Malzahar çok ilginç oynuyor ya şu oyunu. Vallahi şu oyunu çok ilginç oynuyor Malzahar. Tam bir Malzahar şeklinde oynar. Flash'ını aldık Ezi'nin. Kesin beni bir, bir, lütfen kesin artık yani. Adamlar her şeylerini orada attılar. Lütfen kesin botu. Çok güzel çarptırttırdım lan, onu da kesin. Ölmüş ölmüş, şu da ölmüş. Haritaya gözüm alışamadı da ondan bazen böyle aksilikler yapıyor olabilirim. Kusuruma bakma. Base atalım. Ölümün Mustafa'sı bitti. Hemen alalım onu. Ne yapıyorlar? Orada bir ölüm kalım mücadelesi veriyorlar. Öl artık. Ölümün dansını alamıyorum. Sebep? Sebesi neydi? Niye alaman? Ne zaman alacağım kanka bunu?
Ben şimdi kaç para vereceğim sana?
yetmiş beş lira vereceksin bana.
Tam yetmiş beş lira abi.
Al sen şu yirmi beş liranı, yüz lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim, orada çözelim olayı.
Anlıyorum. Sterak alırım ben de. Hiç uğraşamayacağın ölümün dansıyla şunla bununla. Bu oyun, oyun almama izin vermer. Oyun bile bana karşı işte kaybedelim diye. Oy adam oraya gitti, ben de kaçtım. Herif duvarın az daha içine girse olacakmış. Az daha içine kanka. Ulti multi yok şuna.
Çalar bunu bu arada. Adamın ulti attığı yere bak. Vurun la şuna. Sterak sayesinde hayatta kaldık diyebilir miyiz? üç bin yüz değer bu arada, hala eski parası yazıyor. Herhalde üç bin üç yüz olması lazım onun goldu. Çünkü. Öldü mü bizim Teemo orada? L B çok vuramadı. İlginç. Geliyorum oraya. Uy. Yat oğlum aşağıya. Ya bu adamlar dojlama arı. Bu adamlar dojlama arı. Dog gibi oynayacağım bundan sonra bu oyunu. Cayır alalım şuraya bir. Cayırayamadık ki. Bu ne demek ya? Tam millet eski haritayı açtık. Sezon iki stili oynar zaten. Sezon üç, sezon dört stili oynar. Jinx'in de kafasında bir Mustafa'cık belirmiş. Neyse. Çaldım lan. Heh. Şunu da insekledim. Çok güzel. Ulan bir saattir yıllardır dojlaman, hiçbir skill'i dojlamadın. Geldi onu dojladı adam ya. Neyse salmadım. Yumruğuyla keserim. Sıkıntı mı? Oraya gel. Oraya gel. Nereye kaçıyorsun? Salak bizim adam. Bizim adam salacık. Kuleye osurttuk. Base'imizi koyalım. dört K'da gold olmuş. Orada base attırtmazlar bana. Şurada base atalım ama e, Caitlyn'i güzel insekledik. Şurada tam max range'den Chinese insekle beriye attık adamı. Ölümün dansını da çıkalım.
Oy baba onu da çaldı. Ulan gittik orada şeye denk geldik. Vurun endene. <laughs> Geri dönüşünü de ben kapattım. Ultiyi attığım yerde L B'ye çarptı adam. Hayattaki şansım oldu. Lux'u sağ bırakman. Tamam. Baba yargıyı koyuyor yalnız. Vadide kartlar yeniden dağıtılıyor. Dur o bakalım bir. Bura karıştı ben. Hepsi öldü mü bir şey etti bizimkilerin de. Baron maron kalmadı. Ben bunu kestim. L B gelmiş öte yüzden bak. Tamam. Gençler bu da böyle bir oyundu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Victory ekranımıza bakalım. Eskiki gibi mi? Aynen eskiki gibi. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。